Videoya hoş geldiniz. Şu an Yeşilkent'te denize çok belki 100 metre bile yok aranızda mesafe olmayan demiryolu eğitim ve dinlenme tesislerinin hemen bir yanında bir otel var. Bir Venosa Otel var. Onların arasında olan çok güzel bir konumda olan yaz kış sahilinde gezebileceğiniz, sahili hep aktif olan çok güzel bir konumdayız. Yazın buranın sahili dolu. Hem yabancı turistler hem yerli turistler geliyor hem de yurt dışında yaşayan müşterilerimizin geldiği bir konu. <laughs> Şu an Cahit amcam oradan biraz hareket yapıyor, beni güldürdü. Biz de evi size içeriye girelim, tanıtalım. Drone'la da sahilini çektim. Oranın sahili çok büyük, çok güzel. Yani şu öyle dediğimiz her yer sahil burada. Arkasında 5 yıldızlı Venus Otel var. O böyle büyük büyük otel, böyle güzellik yarışmaları falan bile yapılıyor bazen Venus Otel'de. Amcam peyzajını çekiyor. Biz de demir kapıdan içeri giriyoruz. Evet, amcam çekimleri yaptı. Otoparkı da var bu arada, onu da söyleyelim. Fiyatı da 2.750.000 TL idi. Az önce yine Yeşilkent'te bir yer çektik. Oranın da fiyatı 2.650.000 TL idi. Onu tabii amcam başındaki drone çekiminde konuşur, ekler. Hemen şurada holümüzü çekelim. Amca sen istersen gir şöyle şuradan dur. Hem lavabodan başlayalım. Kapımızı da kapatalım, çelik kapımızı. Şöyle gelelim. Şu an burada bir el yıkama yeri, bir oturma taşı var lavaboda. Küçük bir lavabo, ayaklık. Hani ben alt kattayken üst kata çıkmayalım, hani yorulmayalım ama işte alt katta yapılmış veya yaşlı insanlarımız var. Merdiven çıkmakta zorlanan. <clears throat> Hemen şu kısımda bir mutfağımız var. Çelik kapıdan girdik. Burada mutfak var. Burada salon var. Salon büyük bir salon. Ben büyük ihtimal üst katlarda sahil manzarası vardır. Onu da inanıyorum. Şöyle gelelim.
Şurada gördüğünüz gibi mutfağımız. Mutfağın büyüklüğü iyi. Şuraya bir masa atılabilir. Bir tane Fransız balkon var. Orada bahçeyi görüyor. Buranın bir bahçe hem yukarıda var hem aşağı tarafta kot farkı var. Aşağıda bir bahçesi daha var. Amcam size betimliyor. Şu an mutfağı. Ben de salona giriş yapayım. Salona. Salon etrafını spot lambalar, ortaya da bir avize vermişler. Şurada da geniş, büyük bir Fransız balkon bırakmışlar. Siz bahçeyi görebiliyorsunuz, etrafı görebiliyorsunuz. Burada yüksek katlı yapılar yok. Tek yüksek katlı yapılar oteller. Her tüm evler böyle ki bunun hemen bir yanındaki yapı tek katlı yapmışlar. Yani önü açık duruyor, önündeki yol açık duruyor. İki tarafta yol var. Bu tarafta yol, bu tarafta yol. Şimdi size buradaki bahçesini göstereceğim. Buradan da aşağıdaki bahçeyi gösterip üst katlara doğru çıkacağız. Burada da şöyle geniş bir oturma alanı bırakmışlar. Yaz aylarında hani bahçede oturursunuz ailenizle. Buraya bir masa atabilirsiniz. <clears throat> Benim sesim biraz kötü, niye bilmiyorum. Amcam bahçemi çekerken şurada
Burada rüzgar var.
rüzgar var ama biz şöyle şurada bir bahçe olduğunu size anlatalım. Burada bir bahçe var. Şurada bir hortum bırakmışlar. Burada bir hobi bahçesi bırakmışlar. Bir şeyler ekebilirsiniz. Ben size onu yukarı çıkarttığınızda amcam size balkondan gösterecek orayı. Gelin. 25-30 metre, 30 metrekareden yakın yaklaşık büyük bir salonumuz var. 30-35 metrekare. TV ünitesini tam karşıya koymuşlar. Tabi yine bu merdivenler de çok geniş merdivenler bırakmışlar. Bak belli merdivenin dönüş noktalarında düz alan bırakmışlar. Bu da kalitesini, merdiveni genişliğini daha da çok arttırıyor. Holle, bu koridor mesela, buradaki bir hol, bu koridor çok uzun, çok daha geniş, daha ferah. Buraya çıktığınızda böyle bir hani evde olduğunuzu bir hissediyorsunuz. Çünkü Didim'de şu var, bazı evlerin holleri ve koridorları çok böyle dar, kısa, hani geniş değil, o da rahatsız ediyor. Burada 3 odamız var. Şöyle 1, 2, 3 bir lavabomuz var. Hadi odalardan başlayalım. Evet, bu ebeveyn banyolu bir oda. Odamızı çekebilirsiniz. Bir tane Fransız balkon bırakmışlar.
Fransız balkondan aslında sahil manzarasını yok. Burada göremiyoruz. Ağaçlar bırakmıyor. Ama işte bu hobi bahçesini çekebiliriz amca istersen. Rüzgar var diye aşağı inmemiştik ya. Burada geniş bir bahçemiz var. Yol olduğu için buradan 5 metre çekmişler. Bu bahçenin genişliği 5 metre. Bu tabi aşağıdan da kapı girişi bırakmışlar. Sadece yukarıdan değil. Şurada gördüğünüz gibi klima için tesisat bırakmışlar. Yine ebeveyn banyosu olduğu için televizyon için de gerekli kabloyu bırakmışlar. Buraya koyuyoruz herhalde yatağımızı, çünkü burada anlaşılabilir. Buraya yatak koyuyoruz. Şöyle bir televizyon bırakmışlar. Aynı zamanda ebeveyn banyomuz var. Duşakabini, oturma taşı, lavabomuz ve duşakabinimiz. Duşakabinimiz geniş. Şöyle güzel de bir şey bırakmışlar. Çalışıyor mu diye. Şu an altındayken ben test etmeyeyim. Şimdi amca dönelim, diğer odaları gösterelim. <laughs> Amcam kapıya çarptı. Bugün amatörüz. <laughs> Burada sigorta kutumuz var. Hemen ikinci odamıza başlayalım. Burada ikinci odamız çok büyük bir oda değil ama yaklaşık 10 metrekare. Burada da klima için tesisat bırakmışlar. Bir avizemiz var. Buranın da bir Fransız balkonu var. Biz devam edelim. Üçüncü odamıza geçelim. Üçüncü odamızı kilitlemişler. Üçüncü odamız da çok daha büyük bir oda değil ama burası tabii 12 metrekare, 13 metrekare bandında. Buranın da Fransız balkonu var. Size dediğim gibi Yeşilkent sahili hemen şurada. Venus Oteli'nde sahili var, Yeşilkent sahili var, Gaye 1 var, Gaye 2 var. Öyle güzel bir konum ki burası. Yabancı turist geliyor, yerli turist geliyor. Bizim Türkiye'de yaşayan insanlarımız, Didimli insanlar buraya çok geliyor denize girmiyor. Çünkü çok güzel bir denizi var. Ben hızlı konuşuyorum. İnşallah daha anlaşılırdır. Burada da geniş bir lavabomuz var, dolabımız var, oturma taşımız var, lavabomuz var ve geniş de bir duşakabinimiz var. Amcamın duşakabin testini yapıyoruz. Duşakabin testi güzel. Lavabolar geniş, Didim standartında böyle bu. Genelde insanlar İç Anadolu'dan veya Karadeniz'den geliyor, diyor ki buradaki evler niye böyle? Çünkü buranın arsa büyüklükleri hani bu kadar ev yapılabiliyor. Bu şu an bu gördüğünüz villa Didim ortalamasına göre iyi boyutları var yani oda büyüklükleri, lavabolar, merdiven genişlikleri, çünkü burası yazlık evler yapılıyorlar. Çıkalım. Herhalde burada da bir odamız olacak. İkinci kattayız.
Burada bir depomuz var. Depomuzu açalım. Burada bir depomuz var. Depo olarak burayı kullanabilirsiniz. Deponun bile ışığı koymuşlar. Bu koridoru geçtikten sonra hemen sağda bir odamız var. Buradaki odanın büyüklüğü iyi. Ebeveyn banyosu aynı zamanda bu oda. Bu dördüncü odamız. Ne saydık? Bir alt katımızda bir ebeveyn banyosu vardı. Bir herkesin kullanabileceği banyomuz vardı. Bir alt katında salon, ayrı mutfak, bir WC'miz vardı, bahçemiz vardı. Şimdi ikinci kattayız, en üst kattayız. Burada da bir odamız var. Ve bir de bakıyorum burada da bir banyo WC'miz var. Burada duşakabin var. Şöyle gösterelim, oturma taşı, el yıkamak için dolabımız ve duşakabin. 3 tane banyo, 4 tane WC'miz var. Hemen terasına çıkalım buranın. Terasında deniz manzarası var. Şu an ben deniz manzarasını görebiliyorum. Şöyle gelen bir terasını gösterelim. Şöyle deniz manzarasını gösterebilirsin amca. Bu herhalde Venus Otel değil mi amca?
Venosa.
İşte Venus Otel. Venus Otel'in önünde sahili büyük, böyle şu şöyle elimle şöyle takip edin. Şöyle büyük bir sahilimiz var. Yani buradan yürümeye başladınız mı şuraya kadar sahil. Burada da bir 5 yıldızlı bir otelimiz var. Buranın konaklama tesisi gibi böyle. Şuraya da bakabilirsiniz. Burada da böyle hani şeyler var. Tek tek villalar var. Geliyorsunuz, tatil yapabiliyorsunuz. Ve eğer hani odada kalmak istiyorsanız odanın olduğu da ana binamız var, otelimiz. Tabii Didim'de şu an sadece böyle oteller değil, Kaplankaya yapım çalışmaları devam ediyor. Kaplankaya tabii orası eşsiz bir yer. Hani Acun Ilıcalı, işte Meryem Üzerli, öyle insanların ev aldığı bir yer. Bu Yeşilkent tabii orası da bir ilgisi yok ama bunu da ekleyelim. Hani Didim'e yatırımlar devam ediyor. Burası oteller bölgesi gibi olmuş. Videoyu izlediğiniz için de size çok teşekkür ederim. Bugün tanıttık burayı. Amcam yoktu. Bugün ben vardım. Çok teşekkür ederim. İyi günler.